Merhaba arkadaşlar. Bugün beni hiç bilmiyorsunuz çünkü beni hiç tanımıyorsunuz. Daha yeni video çekiyorum ve adım ne olduğunu bilmiyorsunuz. Kimi söylemek ister? Kim bilmek istiyor? Tamam, söylüyorum. Akın, soyadım da Mehmet Akın ve kim Fenerbahçeliyse buradan bir tane Pokemon ona vereceğim. Sadece iki tane. Tamam, şimdi videoya başlayalım. Ve şimdi burada Pokemon kartları var. Hepsi çevirip durumda. Çünkü bunların hangisi hangi Pokemon daha bilmiyorum. Hangi Pokemon bilmiyorum. Biliyorum da hangisi çıkacak, bunlar benim ve biliyorum. Ve biliyorum ve şey yani bunları şey yapmam lazım. Yani bunları çevirip durup hangisi çıkacak çok merak ediyorum. Ve şimdi başlıyoruz video. Başlayalım mı? Tamam, haydi başlayalım. Önce hangisine başlayalım? Bence şuna başlayalım. Bu çok, çok merak ettim. Heh. Mewtwo çıktı arkadaşlar.
Ver göstereyim kameraya. Yoksa
Bir de kim gösteriyor merak ediyorsanız kamera arkasında ablam var. Bir de çünkü başka çekirdeği bulmadığım için bir de kameram bir de kamera bulamadığım için telefonla bir de ablamla çıkıyorum. Büyünce kamera alıp oyun yükleri, çok eğlenceli oyunları yükleyeceğim. Duruyorum. Ve şimdi başkasına geçelim. Hangisine geçsek? Buldum. Gözümü kapatıp yapacağım arkadaşlar. Buldum arkadaşlar. Çizmişler arkadaşlar.
Shiggy çıktı.
Tam. Böyle Pokemon çizmişler ve Nika Gordar'da çekiyorlarmış bunu. Tamam, haydi başkasına geçelim. İki tanesini çektik arkadaşlar. Bu üçüncü olacak. Ve bunu çektim arkadaşlar. Yaprak gücü çıktı.
Ne oldu ya? Hı. Bir anda kapanmış. Hı, burada.
Tamam. Üçüncüyü de yaptık. Şimdi ve ya yanlış yapmışım. Bunu yaptım. Bu ne gücü bilmiyorum arkadaşlar. Videoda siz biliyorsanız telefonlarda filmlere yazın. Çok diyemediğim için daha çocuğum, o yüzden yani bu ne bilmiyorum arkadaşlar ve bunu kim biliyorsa yorumlara yazsın. Ve şimdi başkalarına son 4 tane, son kaç tane var? Son 1, 2, 3, 4, 4 tane çekmiş arkadaşlar. Videoyu çok uzatmadan haydi geçelim. Kabını seçtim. Bu çıktı arkadaşlar.
Umbrella.
Tamam arkadaşlar, bunu seçtik ve toplam 5 tane oldu galiba. 1, 2, 3, 4, 5, tam 5 tane olmuş arkadaşlar. Haydi başlayalım. Evet. Oo. Dur bir dakika. Wix aynı değil mi arkadaşlar? Nasıl ya? İsmini göstersene.
Aynı, aynı karakter ama güçleri de farklı.
Tamam.
Bir tanesinki 200, diğerinki 350.
Ha tamam. Tamam.
Burada yeni çıkan şu. Bu az önce çıktı. Az önce çekilen bu. Gözüküyor mu? Bu işte.
Tamam, şimdi başka bir tane. Yine bu güç çıktı arkadaşlar. Bunu biliyorsunuz zaten. Buna hemen verelim. Buna hemen verelim böyle. Bu güç ve X'e zaten yani. Tamam, şimdi bu çıktı arkadaşlar.
Çimpep.
Ben bunu Pokemon'larda hiç görmedim arkadaşlar. Yani sizi gördüyseniz yorumlara yazın. Tam. Bu çıktı arkadaşlar.
Argostera VMAX.
Keşke siz de burada olup şu sesi duyabilseniz.
Ver. Bakalım. Şuraya koyalım.
Bir de altın Pokemon kartı bulduysanız arkanızdaki şeyleri soymayın, yoksa fake gibi görünür. Yani asla yapmayın. Bunu bir arkadaşımdan öğrendim. Bir arkadaşım da burada olunca inşallah onunla da bir tane video çekebiliriz. Haydi video uzatmadan bir tane daha seçelim. Gibi. Şunu seçtim. Su gücü arkadaşlar. Buradaydı. Neredeydi? Buradaydı. Tam arkadaşlar en sevdiğim çıktı Pokemon'lardan.
Evoli. Evoli VMAX. Evoli VMAX galiba.
Adını çok hatırlayamadık. O yüzden yorumlara yazın. Okuyabildin mi? Çok. Ha, tamam. Yazmayın o zaman. Çok komik oluyor. Tamam. Toplamda kaç tane oldu? Hepsini sonra sayalım mı? Bence sonra sayalım hepsini.
Akın kameraya bak.
Tamam. Bu çıktı arkadaşlar.
Bu neymiş? Bu Zamenderiz. Zamazenta. Zamazenta.
Arkadaşlar neden ben okumuyorum? Neden ben okumuyorum derseniz çünkü ben daha çok iyi okuyamıyorum. O yüzden benim için ablam okuyor. Büyüyünce okurum inşallah. Ya da bir gün kameraya geldiğimde bunları okuyacağım arkadaşlar. Ablam da olmayacak. Ablam sadece kamerayı hazırlar. Ben de bunların hepsini yaparım arkadaşlar. Dua edin. Müslümansınız. Yorumlara yazın. Bir de abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Benim için o kadar önemli ki bir like gelse bile çok sevinirim arkadaşlar. Çünkü bu video daha yeni yaptım ve o kadar sevinirim ki like gelse. Tamam, videoyu uzatmayalım. Hadi tekrar. Bu çıktı arkadaşlar.
Bu Luxtra ah, kamera yine donmuş. Böyle gözüküyor mu? Scharf gestellt olursa.
De arkadaşlar, kamera bazen donduğu için çok iyi, çok iyi gösteremiyoruz. Tamam, hadi yeni bir tane seçelim. Tamam, seçmiştik. Çıktı arkadaşlar. Elektrik gücü Pikachu gibi. Bir de ablamda bir de Pokemon kartları azaldığını benim ablamın yeni Pokemon kartları vardı. Yani yeni değil de benim Pokemon kartlarımı ablam vermiştim. Onlar gelecek arkadaşlar. Ya Pikachu da vardı arkadaşlar. Hadi videoyu da çıktı. Bu çıktı. Bayağı uzun bir lan.
Galerin Sifert entwickelt. Scharf gestellt oldu mu? Galiba.
Tamam arkadaşlar. Bayağı garip bir Pokemon'muş.
O ördek çok havalı. <laughs> Pırasayla çok çok.
Bence de. Bence de bayağı havalı. Siz havalı buluyorsanız yorumlara yazın. Hadi başka bir tane. Lan. Çıktı. Çok güzel görünüyor. Aa, bu arkadaşlar. Bakın. Bunların ikisi aynı. Arkadaşlar. Birisi bebek hali, birisi de büyük hali arkadaşlar.
Bu az önce çıkan, bu da entwickelt hali.
Birisi bebek hali, birisi de büyük hali arkadaşlar. Buradaki yazan da bu arkadaşlar.
Bu çıktı. Bu ne arkadaşlar ya? Tohum. Tohum bombası.
Feroset bu.
Galiba tohum bombası. Arkadaşlar bunu gördüyseniz ne yapıyor bize yorumları yazın. Çok sevinirim. Bunu buraya koyayım. Abla benim şu Pokemon kartlarım vardı ya, sana vermiştim. Pikachu da vardı.
Yo.
Onları getirir misin?
Ablacığım bunları bitir, daha bir sürü var zaten.
Aa evet.
Hem yoksa çok uzun sürer.
Bu çıktı. Yine arkadaşlar bu çıktı. Dur bunu göster. Bir.
Aynısı. Bunun 3 tane var şimdi.
Bunlar çıkmaktan çok sıkıldım arkadaşlar ya. Tamam. Aa çok
Felori çıktı.
Bilgi kedisi gibi bir şey, çok tatlı. Aa. Tamam. Ne çıktı? Göz gücü, iyi görmek.
Enerji, göz gücü değil. Hop. Yine kamera dondu.
Ya kamera ekranda dönüyor.
Enerji. Bu enerji, bu başka Pokemon enerjisi. Hadi hızlı ol azıcık.
Tamam. Şimdi gözlerimi kapatıp yapmayacağım. Su gücü. Bundan iki tane çıktı. Aynen şu çıktı gibi. Bunu seç. Hangi? Dur. Hangisini seçeyim? Bunu seçtim. Kap çıktı arkadaşlar.
Hı? Kiradar.
Allah bir Pokemon düştü. Onu zaten yapmıştık. Bunu dikmişler arkadaşlar. Dur ya şöyle gösterelim.
Flauschigin. Böyle Pokemon var mı ya?
Dikmişler bunu, bu fake olabilir.
Fake değil bak.
Abla bunu dikmişler ya.
Tamam, devam et.
Tamam şimdi bu konuyu açmayalım. Şunu açalım. Dünyanın en eski başka Pokemon yapacağım.
Yine... Dur bir dakika ya. Ben bunu kapatmış mıydım?
Ne?
Yok ya. Bu şey. Az önce.
O yoktu ki.
Vallahi mı?
Evet, o başka Pokemon'du.
Aa evet.
Bunun başka bir kartı çıktı. Luxio.
Bu da bunu gösteriyor. Hayır dedim. Değerim bu. Bu çıktı arkadaşlar.
Viridum.
Bu çıktı arkadaşlar. Saçma sapan bir dinozor. Aa ben bunu filmlerde görmüştüm. Michu'nun büyük ağırlığa karşı yapıyordu. Kaybediyordu.
Onix.
İsim bu kadar mı?
Onix. Akın'a devam et.
10x.
Hadi 4 kart kaldı.
Vallahi mı?
1, 2, 3, 4.
Yani bir tane şu Pokemon kartlarını getirsene.
Akın hayır.
Hayır, neden?
Akın zaten yeterince var burada.
Hata. Bu dördü bitsin. Bu dördü bitsin sonra getir, tamam mı? Ya neden?
O kartlar nerede ben bilmiyorum ki.
Ya sen cebine koymuştun.
Akın onlar nerede? Ya Akın ceketin yukarıda zaten 4-5 tane kart var. Bir aç şu dördünü.
Tamam ya. Tamam. Bunu en sona saklayacağım. Bunu seçtim. Yaprak gücü.
Yine enerji çıktı.
Yaprak gücü değil mi bu ya?
Enerji Akın. Bak yukarıda da enerji yazıyor.
Aa, tamam. Mesela şu için enerji bunlar.
Hı hı.
Yaprak, enerji. Hayır. Şimdi konuyu açmayalım. Şunu yaptım. Saçma sapan bir hayvan çıktı. Saçma.
Zurre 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 ay. Zurro Keks. Hadi son iki tane. Uuu. Akın onları da diğer videoda yaparsın.
Tamam.
Bir robot Pokemon çıktı arkadaşlar.
Click Lock. Son Pokemon.
Arkadaşlar dünyanın en eski Pokemon'u görmek ister misiniz? Herkes hadi. Bir. Abla ben 3'e kadar saydığımda bu şeyi çevireceksin, tamam mı?
Ne yapacağım?
Çevireceksin 3 dediğimde ben.
Hı hı.
1, 2, 3.
Şöyle Porygon. Ne zaman yapılmış? Yapılma yılı 1995. Yani 30 yıl geçmiş.
Arkadaşlar ve bu bütün Pokemon'lardan 10.000 tane layık olan ona bunlardan 4 tane bir tane Pokemon vereceğim. Ve bunun için çok merak ediyorum. Haydi video kapansın. Görüşürüz.